Merhabalar sevgili hanımlar. Bugün sizlerle bir motif paylaşacağım. Genellikle bu motifi pulla yapıyorlar. Benim elimde o pul olmadığı için boncukla yaptım ben. Yalnız <laughs> çıkarttığım örneği mazur görün. üç yapraklı olacaktı. Ben dalıp beş boncuk aldığım için iki yapraklı yapmak zorunda kaldım. Şu an sizinle yaparken üç yapraklı yapacağım motifimi. Kanalıma abone olabilirsiniz videolarımdan haberdar olmak için. Hemen şöyle boncuklarımı alarak başlayayım yapmaya. Motifimiz şöyle dursun. altı tane boncuk alacağım. Bunlar e, hazır pul gibi satılıyor bu boncuk e, yerine. altı gözlü, beş gözlü. Onlardan kullanabilirsiniz. Onun kullanımı daha rahat oluyor. Benim elimde olmadığı için boncukla yapıyorum ben şu an. Eğer beni takip ediyorsanız e, görmüş olabilirsiniz. Daha önceden bir videom var. Parmakta motif başlamayı göstermiştim. Şu şekilde ipime boncukları dizdim. Normalde parmakta nasıl motif başlanıyorsa aynı o şekilde yapacağız. Boncuk bir şey değiştirmeyecek bizim için. Şöyle ipi tutuyorum. Parmağıma tek kat doluyorum. Bu şekilde. Ve şuradan ipimi geçiriyorum. Parmağıma batırdım hep iğneyi. Hah. Şu şekilde ipimi geçirdim. Oraya bir düğüm atacağım. Şöyle. Böyle birleştirdim. İpimi çekip iyice sıkıştırıyorum. Böyle altı boncukla bir halkamı oluşturdum. Boncuk olmasaydı yine e, bu halkanın üzerine e, çekiştirmeyecektim baştan. E, altı tane zürafa yapıp ondan sonra çekecektim. Şimdi şunları zürafa farz ederek üstüne geçiyorum.
Her boncuğun üzerine bir zürafa gidiyorum. Boncuk yerine altında zürafa olacaktı. Tabii öyle de yapabilirsiniz. Bunun içine boncuk koymasanız da olur. Ama öyle biraz boş görünüyor, sade görünüyor. Böyle boncuklu ya da pul koyarsanız daha düzgün, daha gösterişli oluyor. Koymazsanız da ortası boş kalıyor. Ee, o çirkin görüntüyü önlemek için de tohum koyabilirsiniz oraya. İğneden yapılan tohum, iğneye ip sarılarak yapılan tohumlardan kullanabilirsiniz. Bu arada ben son zürafama geldim. Bu şekilde İpimi tekrar sıkıştırıyorum. Üstüne zürafa geçerken gevşiyor çünkü. Bu şekilde ilk kısmımızı bitirmiş olduk. Şimdi yaprak yapmaya başlayacağız. Şu görmüş olduğunuz yaprakları yapmaya başlayacağız. Başta da dediğim gibi aslında bunların üç tane olması gerekiyordu. Ben tabi dalgınlıkla beş boncukla başlayınca iki tane yapmak zorunda kaldım. Hemen yaprağa başlayayım. Zürafamın içine battım. Düğümümü attım. Bir tane pırpırla yaprak yapmaya başlıyorum. Pırpırımı yaptım. Üstüne çıkıp bir pırpır daha konduracağım oraya. Bu şekilde aşağı ineceğim. İpimi çok çekmiyorum. Böyle yukarı çıkıp pırpır yapacağım. Bu şekilde yaprağım toplamda dört kat olacak. Yani şu pırpırlarım dört tane olacak toplamda. Böylece bir yaprağımı bitirdim. Buradan devam edeceğim. Bir yaprak buraya, bir yaprak da buraya yapacağım. Ondan sonra şu görmüş olduğunuz çiçek kısmını yapmaya başlayacağız.
Bu şekilde motiflerimi bitirdim. Şey, yapraklarımı bitirdim. üç tane yaprağı tamamladım. Şurada gösterdiğim şekilde. Şimdi şu pembe kısmı, çiçek kısmı yapacağız. Geriye üç tane boncuğumuz kaldı çiçek için. Şu her boncuğun üzerindeki zürafalar var ya, onların üstüne başlayacağız. altı pırpır buraya, beş pırpır buraya, altı pırpır buraya. Bu şekilde çiçeğimizin temelini oluşturacağız. Hemen başlayayım şöyle sizin için. Düğümümü attım, pırpır yapmaya başlıyorum hemen. Şöyle ilk pırpırımı yaptım. Zürafanın içine altı tane yapacağım. üç tane mi yaptım? Şöyle burada altı pırpırımı tamamladım. Şimdi diğer boncuğumun içindeki zürafa, üstündeki zürafaya geçeceğim. Buraya da beş tane yapacağım. Başlıyorum hemen yapmaya. Böyle buraya da beş tane dolduracağım. Hanımlar bu şekilde altı, beş, altı olmak üzere şu üç boncuğumun üzerindeki zürafayı doldurdum. Toplamda on yedi pırpır oldu. Şimdi bu pırpırın üstünü şurada görüldüğü gibi iki kat zürafa gideceğim. Motifimiz yine burada dursun.
Başlıyorum hemen. Şöyle zürafam şöyle ne büyük ne küçük, orta halli bir şey yapıyorum. Bu şekilde şimdi bir sıra gideceğim ben hemen. Şöyle eşit aralıklarla. Şöyle bir sıra zürafamı gittim. Şimdi ikinci sırama başlayacağım. Şu yaprağı kıvırayım, rahat görün, orası karışmasın. Şöyle ikinci sırama dönerken şurada yapacağım. Zürafanın içine üstüne çıkacağız ya. Şuradaki ipi biraz geniş bırakacağım. Gördüğünüz gibi, çünkü onu da zürafa olarak kullanacağım. Sonra bu sırayı böyle ikinci sefer dolanacağım. Bu şekilde ikinci sıra zürafamı da döndüm. Şimdi şu üstte gördüğümüz sık iğne, sık iğne kısmını yapacağız. Onun için de şöyle altı tane olacak onlar toplamda. Arada iki tane zürafa boş kalacak şekilde kemer atıyorum şöyle. Şu şekilde bunlardan zürafamın üstüne altı tane dolduracağım. Köprümü yaptım. Şimdi şöyle üstüne bu köprülerin sık iğne ile geçeceğim. Şu ipi çift kat yaparsanız, yani tekrar bu köprünün üstünden bir köprü daha yaparsanız şu sık iğneniz daha kalın görünür. Ben tek kat e, geçmeyi tercih ettim. Sizin göz zevkinize göre o ipi iki katta yapabilirsiniz. Şu şekilde sık iğne geçiyorum.
Böyle böyle tüm kemerlerin üzerini dolduracağım. Hanımlar, motifimiz böylece bitmiş oldu. Şöyle e, küçük bir tane var. E, bunu yazmalarınızda, mutfak havlularınızda çalışabilirsiniz. Onlara uygun düşer. Şöyle yapılışını gösterdiğimde biraz daha büyük yaptım. Bunu da namaz başörtülerinizde, büyük havlularınızda kullanabilirsiniz. Motifimiz bu şekilde. İzlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Kolay gelsin hanımlar.